Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosu ile yine karşınızdayım. Bu son yayınladığım Aralık ayıydı galiba. 4-5-1 taktiğim vardı. Onun çoğu patladığını falan söylüyor. Ben yine defansif taktikler üstü zaten kafa yoruyorum arkadaşlar. Çünkü bir deplasman taktiğimiz olmalı. 4-2-3-1 bir yere kadar dayanıyor. Yani 4-5-1 zaten dediğim gibi bazen sonuç veriyor, bazen vermiyor. Bunu yaklaşık bir 10 maç falan denedim. Yani gayet de verimli. Yani 9 galibiyet, bir beraberlik yanlış hatırlamıyorsam ya da bir mağlubiyeti de olabilir. Çünkü bayağı uzun birlikte kullandım bunu. <clears throat> Hani direkt yayınlamak istemiyorum çünkü bir sonucu olmalı ki ben de karşınıza burada oğlumla beraber aslanlar gibi durayım. Bir selam verelim babacığım. Selamlar de.
Selamlar.
Evet. Şimdi bir taktiğimize geçelim. Nereyi bozalım? Şurası hazır değil zaten. Bu arada UEFA kupamız başladı. Hem UEFA'da olanlara da bir örnek olur bu da. Defansif taktik olarak da kullanabilirler. Şimdi taktiğimize gelelim arkadaşlar. Ki benden beklenmedik bir taktiktir büyük ihtimal ama mecburen kafa yoruyorum. Çünkü bir sonuç almalıyız. Hepimiz almalıyız. Şimdi burada 5-4, evet 5-4-1. Ne yazık ki defansif taktiklerde yapmak zorundayız arkadaşlar. Evet. Şimdi burada forvetimize kanat forveti koyacağız arkadaşlar. Unutmayın, kanat forveti çok önemli. Eğer atıyorum fırsatçı golcü ya da sahte dokuzunuzla kanat forvetiniz arasında 5-6 rank varsa tabii ki onu seçin. Ama 1-2 ranksa mutlaka kanat forvetini alın. Tecrübeler her zaman önemlidir. Şimdi kurguyu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu sağa sola bakın. Evet, sağa sola şöyle hücumu daha yüksek olanları koyacağız. Şu göbeğe bir kere defansı yüksek olanları bir koyayım. Kafa karışmasın. Şuraya da tabii normalde Foden gelecek ama şöyle yapalım. Mantığı anlatayım arkadaşlar. Şurada göstereyim sizlere. Kanat forvetimi ileri uca koydum. Sağa sola hücumcuları koydum. Ön tarafa da iki tane defansı yüksek olanları. İlk önce bak, burası çok önemli. Bu defansif taktikte. Bunları koyduk. Buranın dizilimini zaten artık ezberlemişsinizdir. Şöyle yüksek olanları sağa sola atalım. Beraber bir dizelim. Oyuncuların şu anki güçlerine bakmayın çünkü daha yenilik. Şöyle kuralım buraları da. Evet. Kalecimizi de şöyle sallayalım. Şimdi burayı bir anlatayım yine. Forvet, kanat forvet babacığım. Kanat forveti koyduk ileriye. Sağa sola hücumu yüksek olanları, defansı, bura en önemli yer. Defansı yüksek olanları mutlaka göbeğe koyun arkadaşlar. Buranın hücumları önemli değil. Ama buranın defansları yüksek olanları mutlaka buraya koyun. Buraya iki yönlü orta sahamız da varmış. Eğer bu 83 olsaydı onu buraya alacaktım. Onu geçtim. Burada kanat beklerimi zaten koyuyoruz yine. Düşük olanları da ortaya, en düşüğü göbeğe koyun. Bakın, hücumu en düşüğü göbeğe koyun. Faydasını göreceksiniz. Şunu da şöyle de yapabilirdik ama hücumu en düşük olanı Göbe aldık arkadaşlar. Dizilimiz bu şekilde. Şimdi gelelim. Şöyle gelelim taktiğimizin ayrıntılarına. Evet, kaleyi görünce vur tabii ki. Bu arada bir taktiğimize benziyor. Bilenler yoruma yazsın. Bir taktiğime neredeyse birebir benziyor bu. Hatta onu denedim zaten bildiğin. Forvetimiz ileri, orta sahamız yerinde sayacak. Defansımız da yerinde kalacak. Alan markajı, offside tabii ki hayır olacak. Biz çünkü savunma yapacağız burada bildiğiniz dolu dolu. Mavi hakem ve yeşil hakem de agresif. Sarı hakem de çok önemli bir maçsa agresif. Normal bir maçsa yani yensek de yenilsek de olur muhabbeti varsa normal. Kırmızı kart yemeyi riskimizi şey yapalım. Ama hakem çünkü sarıda agresif çıkınca bana niyeyse direkt çat diye kırmızı kartı veriyor. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Burası arkadaşlar şöyle bakalım hatırlayan olacak mı? 73. Evet. 33. Evet, burası da 56. Bu taktik hangi taktiğim? Hatırlayanlar yoruma yazsın lütfen. Verimi gayet iyi oldu arkadaşlar. Bunu hangi takımlara yapacağız? 1. Rakip bizden güçlüyse, rakip bizde eşitse, rakip 4-5-1 geliyorsa bakın rakip eşit, güçlü veya güçsüz fark etmez. Rakip 4-5-1 geliyorsa 5-4-1'i 4-2-3-1 gelenlere de yapabilirsiniz. Gayet sağlam bir taktik. Bunu deneyebilirsiniz. Özellikle uzun top falan oynayanları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben oraları fazla kurcalamayayım, kafanız karışmasın. 1. Rakip bizde eşit. Ev sahibiyiz. Rakip bizde eşit. Saldırıyor. Defansif çıkmak istiyoruz. Garanti almak istiyoruz. Rakip bizde eşit. Ben olsam 4-2-3-1 yaparım ama 5 tane defansımız var. Orta sahamız 4'lü ise 5-4-1 güzel bir seçenek. Rakip bizde eşitse. Rakip bizden güçlü 5-4-1'i yapabilirsiniz rahatlıkla. Rakip bizden düşükse gerek yok. Saldır artık. Yani 4-3-3-1 ile 4, en kötü 4-2-3-1 ile en azından kendini sağlam alarak saldır. Deplasmandayız. Rakiple eşitiz. Yap. Rakip bizden güçlü. Yap. Rakip bizden düşük ama 4-5-1 yapmış. Bunu yap. Ya da 4-2-3-1. Bu sana kalmış. Bak tek tek anlattım burada neyi nasıl yapacağınızı. Deplasmandasın, anlattım. Evdesin, anlattım. Daha da bunun altına yani her maçı soruyorsunuz ve aynı kişiler sürekli ya gözünü seveyim rakip benimle eşit diyor. Bugün çok önemli maçım var söylüyorum. Bir gün sonra rakip benimle eşit ne yapayım diyor. Bak Ya demişim zaten aynısını yap geçti ya. Bunu sormanız bile ilginç yani arkadaşlar. Neyse burayı geçtik. Bunlara alıştığım için pek de tepki de vermek istemiyorum artık da. Yani sayı arttı, sayımız büyüdü. Çok soru soranlar var. Eyvallah, bilmeyenlere yardımcı olayım ama ya her maçı da sormayın arkadaş. Her maçın mantığı aynı. OSM çok basit bir yazılım. Bugün böyle, yarın böyle. Bir güncelleme geldi mi? Evet haklısınız. Çok şey değişiyor ama güncelleme yokken yapmayın arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. 36. En yaşlı, ilk 11'in en yaşlı oyuncusunu koyduk. Penaltıcım, hücumu en yüksek olan oyuncumu koydum. Serbest vuruş, hücumu en yüksek olanları karşılaştırdım. Evet, forvetin daha ağır bastı. Korner, hücumu en yüksek olan oyuncumu koydum. Kornere. Bunlar çok önemli. 1-0 bir tane kornerden gol bulursunuz. Bir tane frikikten gol bulursunuz. Bir tane penaltı. Bazen penaltı çok kaçıyor çünkü buraları ayarlamıyorlar. Ayarlayınca da bazen kaçıyor. Haklısınız ama en azından biz kendimize düşeni yapalım. Gerisi hikaye olsun arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burada 5-4-1A'yı kullanacağız arkadaşlar. Bunu B olarak da denemedim. Yalan olmasın. Hani belki iş yapıyorum ama buna bence gerek yok. En güzeli arkadaşlar bunun 5-4-1A. Evet, bunu denedim. Bundan çok verim aldım. Siz de alacaksınız, emin olun. Arkadaşlar bu arada benim çok sıkı fanlarım bilir. Şöyle gelmeye gerek yok ya, söyleyeyim direkt. PUBG Mobile'de arkadaşlar videolar atıyorum. Lütfen izleyin, beğeni atın. Yani evdeyken Wi-Fi'niz varsa izleyin. Sevmiyorsanız açın kenara koyun. En azından sizin izlemeniz ve beğenileriniz çok önemli çünkü insanlar PUBG Mobile yazdığında ne kadar beğeni, ne kadar izlenme olursa o kadar çok beni üste atıyor. Ve sizlerin de desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Taktiklerimiz gelecek Aralık ayı bitmeden. Bir iyi akşam, aman güle güle diyelim mi?
Güle güle.
Güle güle, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.